Sosyal medyada karşılaştığımız bazı iddialar, teknolojik yeniliklerin kamuoyundaki algısını doğrudan etkileyebiliyor. Bunlardan biri de kullanımı giderek yaygınlaşan elektrikli araçların çok daha kolay yandığı yönündeki paylaşımlar. Peki uzmanlar ve son araştırmalar bu konuda ne söylüyor? Sizin için inceledik. Gelin detaylara birlikte bakalım. Elektrikli araçların bataryaları yüksek enerji yoğunlukları nedeniyle kısa devre, aşırı ısınma veya fiziksel hasar sonucunda yangın riski taşıyabilir. Bu risk şu an üreticilerin en çok odaklandığı güvenlik alanlarından biri haline gelmiş durumda. Amerikan Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu, İsveç Acil Durumlar Ajansı, FireSafe ve bağımsız sigorta analistlerinin verilerini şu tabloda inceleyebiliriz. Amerikan Karayolu Güvenliği Kurulu ve Norveç Karayolu Federasyonu gibi resmi kurumların yayınladığı verilere göre içten yanmalı motorlara sahip araçlarda yangın çıkma olasılığı elektrikli araçlara göre dört ila on kat daha fazla. İddiaların aksine yeni nesil bataryalar ve gelişmiş batarya yönetim sistemleri termal kaçak riskini ve yangın ihtimalini minimuma indiriyor. Özetle elektrikli araçlar çabuk yanar iddiası istatistiklerle desteklenmeyen bir algıdan ibaret. Unutmayın, bir teknolojiyi yargılamadan önce onunla ilgili doğru verileri değerlendirmek gerekir. Elektrikli araçlar da tam olarak böyle bir örnek. Doğru bilgiye ulaşmak için iddialar ve gerçekleri takip etmeye devam edin.